Şey, askerlerden kaçıyor.
Nasıl yani? Ne için?
Allah için.
Allah için ne demek?
Krallar Zeus'a ve putlara secde etmiyoruz. Biz Hazreti İbrahim'in, Hazreti Davut'un, Hazreti Musa'nın ve İsa'nın geleceğe müjdelenmiş son peygamberin Allah'ına iman eder, yalnız ona secde ederiz. Bunu anladık, Allah için yaşamaya karar verdik.
Biz Allah'a iman ettik.
Meleklerine inandık.
Kitaplarına inandık.
Peygamberlerine inandık. Biz ahiret gününe, hesaba çekileceğimiz kıyamet gününe, cennet ve cehenneme inandık.
Kaza, kader, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inandım. Ya sen çoban kardeş?
Siz ne güzel şeyler söylersiniz kardeşler. Ben bu dağlarda yıllardır koyun otlatırım. Tabiatı gözlemlerim. Doğayı, hayvanı, insanları, kuşları, börtü böcekleri, günü, güneşi, geceyi ve gündüzü gözlemlerim. Hayatı anlamaya çalışırım. Jüpiter tapınağındaki putlar bu düzeni nasıl yaratır ve yaşatır? Hep düşünür dururdum. Ağzınıza, gönlünüze sağlık kardeşler. Eğer izin verirseniz ben de sizin Allah'ınıza inanmak isterim.
Emin misin?
Elbette eminim.
Öyleyse benimle tekrarla. Hazreti İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın ve adı övülmüş olan son peygamberin Tanrısı odur.
İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın ve adı övülmüş olan son peygamberin Tanrısı odur.
İnsanları hidayete erdirmek için
İnsanları hidayete erdirmek için peygamberleri gönderen de odur.
peygamberleri gönderen de odur. Ben Yemliha.
Ben Sadenuş.
Ben de Benuş.
Ben Misliyen.
Ben Mernuş.
Ben de Mekselina.
Ben de Kefeş'te Tayyuş.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sanırım askerler gelmiş. Bizi saklamamız lazım.
Hemen şu çalılıkların arkasına geçin.
Hadi dostlar, gelin.
Çabuk.